Mercedes GLA ile birlikteyiz. GLA, Mercedes'in kompakt crossover modeli. Yani bu aracın birebir rakipleri kim diye soracak olursanız Audi Q3 ve BMW X1. Ayrıca Volvo V40 Cross Country'yi de bunların içine katabiliriz. Bu araç 2017'nin başında ufak bir makyaj operasyonu geçirdi ve yenilendi. Eğer hazırsanız gelin hep beraber GLA 200'ü incelemeye başlayalım. GLA 200'ün önce değişen şeylerinin ne olduğuna birlikte bakalım. Bir kere burada yepyeni bir tampon görüyorsunuz. Ayrıca büyük Mercedes logosunun etrafındaki panjur da tamamen farklı bir tasarıma sahip. Tamponun alt kısmı ve yanları da değişmiş. Ayrıca ön farlarına bakacak olursanız onların da tasarımında ufak tefek oynamalar var. Yani artık GLA 200'e önden baktığınız zaman daha dinamik olduğunu söyleyebilirim. Profiline bakacak olursak GLA aslında A serisinin biraz daha geniş ve yerden biraz daha yüksek olan abisi diyebiliriz. Tabi tasarımında da belli farklılıklar var ikisinin arasında. Çünkü bu aracın çamurluklarında böyle plastik eklentiler var ve ayrıca bunlar kapının altından da devam ediyor ve plastik marşpiyeler olarak otomobilin görünümüne biraz daha arazici kostümü katıyor. Ayrıca tabii araç biraz crossover görünümünde olduğu için burada tavanın üstünde de eklentilere yer verilmiş. Arkasında bana soracak olursanız neredeyse hiçbir değişiklik yok. Hani bu otomobilin özelinde burada tamponun altında ekstra parlak siyah bir parça görünüyor ama genel olarak stopların tasarımında veya bagaj kapağında herhangi bir değişiklik varmış gibi görünmüyor. Yükleme hacmine bakalım. Burası geniş açılan bir ağza sahip ve 421 litrelik bir yükleme hacmi sunuyor. Bu da bir kompakt crossover'ın, bir kompakt hatchback'in beklentilerini karşılayabilecek düzeyde. Bu zeminin altına baktığımız zaman burada bir yedek lastik yok ve burada sonradan satın alınabilen Harman Kardon müzik sisteminin yer kapladığını görüyoruz. Yani normal şartlarda aslında zeminin altına da eşya koyma imkanınız var ama bu modelde ne yazık ki yok.
GLA'nın arka koltukları tabii A serisiyle neredeyse aynı şeyleri sunuyor size. Çünkü aynı aks mesafesine sahip bu iki otomobil. Diz mesafesi çok ferah değil ama bu koltukların arkasının oyuk olması neticesinde size biraz daha fazla diz mesafesi sunuyor. Baş mesafesi de yeterli seviyede diyebilirim ama buradaki asıl problemler tabii buranın biraz karanlık, biraz klostrofobik olması. Çünkü buradaki omuz çizgisi biraz yüksek, arka camlar dar ve bunlara ek olarak yekpare olan ön koltuklar neticesinde hani önünüzü de çok rahat göremiyorsunuz. Yanınıza da çok fazla hakim değilseniz. Hatta bu durum benim için çok büyük problem değil ama eğer burada küçük bir çocuk oturuyor olursa onun hakikaten etrafı görmesi o kadar kolay olmaz. Tabii işler sadece bu kadar olumsuz değil. Burada arkada havalandırma menfezleri sunuluyor. Ayrıca 12 voltluk bir güç çıkışı var burada. Ayrıca rahat oturmanız için kol dayama ve çok şık bir şekilde açılan iki tane de bardaklık var. Burada yine bir tane şaft tüneli sunuluyor. O yüzden üçüncü yolcu için işler çok rahat olmayacaktır. Zaten bu otomobilin ideali de önde iki, arkada iki kişi gezmek diyebilirim. Buraya inip binmek de tabii çok kolay değil çünkü bu tekerlek yuvaları biraz fazla geniş. Eğer hazırsak sürüşe başlıyoruz. Gelin. GLA'nın iç mekanında da ufak tefek değişiklikler var ama bunlar da çok belirgin, çok göze çarpan değişiklikler değil. Mesela 3 kollu direksiyon simidinin tasarımında ufak tefek oynamalar yapılmış. Bu alt tarafı biraz daha farklı ve üzerindeki tuş takımı değişmiş. Ayrıca buradaki multimedya ekranı da biraz daha kaliteli görünür, düz formda bir ekrana kavuşmuş. Müzik sisteminin düğmeleri de elden geçirilmiş. Göstergeler yine iki tane yuvarlak halkadan oluşuyor ve analog. Ortasında da kolaylıkla takip edilen bir yol bilgisayarı var. Küçük eşya gözleri konusunda bence GLA'nın kokpiti cömert çünkü vites kolu burada direksiyon kolonuna yerleştirilmiş olduğu için ortada gayet geniş kapaklı bir tane alan var. Ayrıca onun arkasında iki tane bardağınızı koyabileceğiniz yer var ve ortasındaki bu parçayı çıkarırsanız burası daha geniş, daha büyük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir hale de gelebiliyor. Kol dayamanın genişliği de bence gayet iyi.
Kokpitte kullanılan malzemeler genel olarak sert ama göze hoş ve kaliteli görünüyorlar. Çünkü bunun için belli oynamalar yapılmış. Bu üst taraf deriyle kaplanmış ve beyaz renkli dikişler var. Ayrıca burada kullanılan malzeme de göze hoş görünüyor ama daha alt bölümlere indiğiniz zaman da sert plastikle karşılaşıyorsunuz. Burada bir de insanın gözünü tırmalayan bir detay var. O da bu ön konsolun kapıyla birleşen noktası birleşmiyormuş gibi gözüküyor. Yani kapı bu konsolun altında kalıyor ve bu da yani baktığınız zaman sanki bu parçalar birbiriyle uyumlu değilmiş gibi gözüküyor. Yani öyle ki ekstra bedel ödeyip aldığınız Harman Kardon müzik sisteminin buradaki yazısı bile neredeyse bundan dolayı görünmüyor. GLA'nın koltukları tıpkı A serisinde olduğu gibi arkaları tek parça. Göze gayet hoş görünüyorlar ve yanal destekleri başarılı ama konforlu olduklarını söyleyemem. Özellikle de bu sırtınızı yasladığınız bölüm buradaki dikişli bölme neticesinde sizi böyle ittiriyormuş gibi hissettiriyor. Yani benim açıkçası bu araçla vakit geçirdiğim süre boyunca sırtımda hep bunu hissettim diyebilirim. Tabii her ne kadar açık renk döşemelerin de kullanıldığı bu çift renkli koltuklar güzel görünüyor olsa da bu otomobil henüz daha 5000 kilometrede ve koltukların oturakları biraz kirlenmiş durumda. Gelelim GLA 200'ün motoruna ve sürüş özelliklerine. Bu otomobilin kaputunun altında 1.6 litrelik turbo beslemeli benzinli bir motor görev yapıyor. Bu motor 156 beygir güç ve 250 Nm tork üretiyor. Bu motor sadece 7 ileri çift kavramalı DCT otomatik şanzımanla birlikte sunuluyor GLA'da. Şanzımanın ileri, geri, boş, park gibi ana seçimlerini bu vites konsolu üstündeki kolla yapıyorsunuz. Ama eğer şanzımana manuel olarak müdahale etmek isterseniz direksiyonun arkasındaki bu pedalları kullanabiliyorsunuz. Motor rakamsal olarak güçlü ve kullanımda da canlı bir yapısı olduğunu gösteriyor. Şanzımanla mükemmel bir birlikteliği yok ama yine de uyum içinde çalışıyorlar ve sizi tatmin edebilecek performansı kesinlikle sunuyorlar. Direksiyon gayet yumuşak, otomobili çok kolay bir şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Ayrıca süspansiyonlar da A serisinin yerden biraz daha yükseltilmiş hali olduğu için ve daha geniş yanaklı lastikler kullanıldığı için A serisine kıyasla GLA'nın süspansiyon konforu kesinlikle bir adım ötede. Ama GLA'nın gerçek bir crossover olup olmadığını soracak olursanız hani sürücü koltuğuna oturduğunuz zaman bunu çok net bir şekilde anlayamıyorsunuz. Yani hakikaten yerden biraz daha yüksek bir hatchback kullanıyorsunuz diyebilirim. Tabii sürücü koltuğuna oturduğunuzda bu kaputun üstündeki kabartıları görmek de sizi biraz motive edebiliyor.
GLA'nın görüş açıları önde sorunsuz ama arkaya baktığınız zaman hem kalın C sütunu hem de dar arka cam neticesinde biraz kısıtlı. Gelelim GLA 200'ün yakıt tüketimi konusuna. Ben bu aracı 227 kilometredir kullanıyorum ve şu anda yol bilgisayarında bana 9.8 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Ayrıca sabahtan beri de 131 kilometre yol yapmışım ve o da 9.1 olarak gösteriliyor. Yani aslına bakarsanız rakamsal olarak kulağa yüksek gelebilir ama 156 beygirlik turbo beslemeli bir otomobil kullanıyorsanız da normal şartlarda bundan daha azını beklemek de biraz hayalcilik olabilir. GLA'nın yalıtımı gayet iyi. Sizi rahatsız edici sesler içeriye almıyor. Sınıfındaki rakiplerle benzer seviyede bence. Fabrika verileri GLA 200'ün sıfırdan 100 km hıza 8.8 saniyede çıkabildiğini söylüyor. Bakalım biz kaç saniyede çıkacağız? 80, 90, 100. Hiç fena değil. GLA 200 185 bin ile 217 bin TL arasında değişen fiyatlarla satılıyor. BMW X1'in fiyatı ise 200 bin TL ile 225 bin TL arasında. X1 daha güçsüz ve nispeten de daha pahalı ama GLA'ya göre daha fazla crossover görünümüne sahip. Ayrıca almak isterseniz X1'de 4x4 seçeneği de sunuluyor. Ama onun için 280 bin TL'ler seviyesine çıkmanız gerekiyor. Audi Q3'e bakacak olursak onun fiyatı da 190 bin TL seviyelerinde. Peki Volvo V40 Cross Country kaç paraya satılıyor? İşte en uygun fiyat etiketi o otomobilde. 156 bin TL'ye V40 Cross Country'ye sahip olabiliyorsunuz. Bundan sonra tercihler devreye giriyor. Yani hangi modelin sizin için en iyisi olduğuna siz karar veriyorsunuz. Görüşmek üzere.